<laughs> Bir de böyle yepyeni koltukları, onu da yazmışsın galiba. Yepyeni bir koltuk gelir, onun üzerine bir örtü örteriz.
Hı hı. Evet.
O niyedir mesela?
O da yine annelerin Migros'ta, pardon isim vermiyorduk, süpermarketlerdeki davranışına yakın bir hareket. Koltuğu korumak mıdır amaç, yoksa evdekilere eziyet etmek midir? Çünkü o örtü aşağı düşer, kayar, anne gelir sıkıştırır köşelere.
Ay. Evet. Hemen seyircilerimize soruyorum. Mikrofonu uzatalım lütfen.
Dediği gibi Zeki Bey'in. O koltuk örtüleri ben de günlükte kullanırım. Ama misafir gelince ben onları gelmeden hemen çıkartırım koltukların üstüne.
Yani onlar böyle gerici bir iş değil mi?
Çünkü
Örtüyü ser, örtüyü çıkart falan.
ama şimdi koltuğu silme derdi olmuyor koltuk örtüleri olunca. <laughs> Hazır, temiz. <laughs> Şimdi misafir geleceğim ama koltuğu temizleyeyim, bilmem sileyim, sabunlayayım derdi yok. Onu örtüyorsunuz bütün gün zaten çocuklar dediği gibi o koltuk örtüsü aşağı iner, eşim gelir onu düzeltir, içine sokar, ben öyle gide bir şey yapmaya. Ona katlanıyoruz. En iyisi diyorum koltuk örtülerini alayım diyorum ama diyorum kirlenir şimdi misafir gelince aniden hazır olsun elimin altında. Ha, misafir merdivenleri çıkarken ben hemencik koltuk örtülerini hemencik alıyorum üstünden.
Peki hanımefendi, bu misafir salonu dediğimiz bir yer vardır.
Hemen balkona. Var, evet.
O salonun kapısı
Biz açtık artık onu.
Artık onu geride bıraktık ya.
Hatta kilitlidir.
Artık onu geride bıraktık.
öyle mi?
Evvelden var.
O artık pek uygulanmıyor.
Yok yok, var hala.
Bence vardır, var mı? Var var, söylemiyorsunuz.
Ama artık genelde. Hayır yok.
Salonun kapısı kapalı. Bana küçükken annem derdi girme. Ya niye girme, bizim evimiz? Salonumuz sana da olur muydu?
Olur.
Benim annemin salonu kapalı hala.
Bak girilmiyor değil mi oraya?
Değil mi? Var hala, evet.
Girilmiyor. Misafir gelmediği sürece.
Orası hep tertemizdir, mis gibi kokar, evet.
Mis. Misafir geldiği zaman giriliyor.
Misafir gelmese de temizlenir o oda. Kimse kirletmese de temizlenir. Öyle bir sıkıntısı. Bir de çok zordur oranın temizliği. Benim halam şey yapardı. Ahşap şeyleri vardı onun, koltukları böyle o
Bir şey de var. Temizliğin önüne bayram gibi bir sıfat geliyor, bayram temizliği oluyor. Yani bayram geliyor, hadi temizlik yapalım gibi bir telaşı ben anlamıyorum. Temizsek her zaman temiz olalım. Ve bu bayram temizliği kendi sektörünü oluşturmuş bir pazar payı var. Temizlikçi kadın diyoruz.
Evet.
Yani
Arife günleri özellikle kudurulur değil mi?
bayramlarda çok fazla talep oluyor ve sayılarında azalma oluyor. Talep fazla, arz az, bir kaos var orada da.
ve fiyat fazla.
Ve fiyat fazlalaşıyor.
<laughs> Tabii böyle bir sektör çıkıyor sonra.
Temizlikçi kadın dediğimiz eline bez alıp temizlik yapan kadınsa bizim annelerimiz de bu temizliği yapar. Peki kadın gibi güzel bir varlığın önüne temizlikçi gibi iğreti bir sıfat getirmek neden?
Ama ona da çok uğraşır annelerimiz.
Uğraşsınlar.
Bir de
O da
Burayı
bayram temizliğinde
uğraşıyor.
yaptım mı, oraya yaptım mı?
şey olur.
Bir de şöyle bir hareket vardır.
Ha?
Bak. Değil mi? Bence o da Türklere has bir şeydir. Ben de yapıyorum.
<laughs>
Peki. Nilüfer Hanım arıyor bizi İstanbul'dan. Nilüfer
Gün ve Türklerden biraz bahsedelim.